Öncelikle üniversite mezunu olarak iş hayatına bir şekilde başlamaya karar verdiğin için tebrik ederim. Asgari ücret tüm Türkiye'de eşittir. Yani Kars'ta aynı, İzmir'de de aynı. Peki bu neden önemli? Eğer asgari ücret uğruna farklı şehre taşınırsanız, ev eşyası, emlakçı komisyonu, depozito, abonelik açtırma, memleketinize seyahat gibi ilave birçok masrafınız ortaya çıkar. Tüm Türkiye'de aynı olduğu için yaşadığınız şehirde işe başlamanız mantıklı seçimdir. Aileden uzaklaşmak için farklı şehre gitmeyi istediğinizi biliyorum. Lakin ev kirası, emlakçı komisyonu, eşya masrafı, özel günlerde aile ziyareti için yol masraflarınız olacaktır. Peki ne yapalım? Yaşadığınız şehirde iş hayatına başlamanız sizi birçok masraftan kurtaracaktır. Aynı şehirde kalmaya devam edip kendinize ayrı ev tutmanız da bir opsiyon olmalıdır. Yasal olarak ödenebilecek en düşük maaşı kabul ettiğin için birçok işte çalışabilecek durumdasın. Sen üniversite mezunu olarak okuma yazma bilmeyen bir insanın aldığı ücreti kabul etmiş bir insansın. Açar mısınız konuyu? Sen sabahtan akşama kadar sırtında taş da taşısan, aynı maaşı alacaksın, bir kapıyı açıp kapatsan da aynı maaşı alacaksın. Ayık olacaksın. İş seçimi yaparken en az yorulacağın, en fazla imkanı sunan işi tercih edeceksin. Örnekle açıklar mısınız? Markette hem kasaya bakıp, hem yerleri paspaslamak, hem de ürünleri raflara yerleştirmek mi, yoksa küçük bir kafede masaya çay bırakmak mı? İki işveren de asgari ücret öder. Mevcut dünya düzeninde maalesef asgari ücret ile birikim pek mümkün gözükmüyor. bir. Her zaman sıfırdan büyüktür. Asgari ücreti akmasa da damlayan, kimseye ağız eğmeden, geçiminizi sürdürmenizi sağlayan geçici bir evre olarak göreceksiniz. Asgari ücretli olarak çalışırken iş başvurularına devam edeceksiniz. Daha iyi şartları bulduğunuz zaman yasal bildirimlere uyarak, çalıştığınız yeri mağdur etmeden güzel bir şekilde işten ayrılıp yeni iş yerinize işbaşı yapacaksınız. Hayat boyu öğrenme devam etmelidir. Hayat sadece üniversite diplomasından ibaret değildir. Eksik yönlerinizi tespit edip sanat, müzik, genel kültür konularında hep yaşıtlarınızdan önde olmaya çalışın. Akranlarınızı gördüğünüzde soracağınız soru şudur: Benim bunlardan farkım ne? Çok kritik bir sorudur. Üniversite okurken her gün derse girerken bu soruyu kendime sordum. Sınıf arkadaşlarımı potansiyel rakip olarak gördüm. Onlardan nasıl farklılaşabilirim diye hep düşündüm ve çaba harcadım. Bunu yabancı dille yapabilirsiniz, bilgisayar programları ile etkili iletişim eğitimleri alarak ya da akademik başarı ile. Her iş mülakatında size sorulacak soru, firma olarak biz neden seni tercih etmeliyiz?
Günümüzde gençler yüksek hayat standardı istiyor haklı olarak ama üzülerek görüyorum ki kendilerini geliştirmiyorlar. Sen bugünden itibaren farklı ol. Gerekirse asgari ücretle işe başla ama kendini hayatının son gününe kadar geliştirmeye devam et. İstemek güzel ama karşılığında da bir şey yapman şart.